Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir video birlikteyiz. Bugün Traffic Rider çekiyorum. Ay Rider. Rider arabalı olanıydı bu. Motosikletli olanı. Başlamak için dokunun diyor. Dokundum. Yani hesap istiyor. Buradan bağlanalım. Hesabımızı verelim. Evet arkadaşlar, yüklerin başlamak için dokunun. Oturum açın. Her oturum açın. Oturum açın. İleri diyoruz hemen. Uzatmadan. Kariyer diyelim. Görev diyelim. İnşallah Roger gibi süreyliymiş. Evet, herhalde ilk bölümlerimiz boş diyecektim. Arabalar çıkmaya başladı. Tamam. Ekstra puan, puan veriyor. Tabii ki Roger'dan bu oyunun ağzını biliyoruz. Tam birkaç saniye kala geçtim, saniye ekledi. Yani arkadaşlar bir video daha çektik. Ee, Murat'ın Mitosis. Onunla birbirimizi göremedik. O yüzden Arda nerede dersiniz şaşırmayın. Bir de ben Score Hero diye bir video çektim az önce. Şimdi yükleniyor YouTube'a. Onu da izlerseniz memnun olurum. Manyak hız yaptım şu an. Önüm boş. Abi tam şeye geldim, kaza yaptım. Aha, içinden geçiyorum. Ve bitti. İleri diyelim. Tekte açtım. Tamam diyelim. Görev ikisini bekliyor. Gücü yükselt dedik, yükselttik.
Bitici zamanı geliyor. Havanın güzelliğini sevdim. Tam gün batımı çok güzel duruyor. İnşallah hiç kaza yapmayız. Çizgi geçmek üzereyim. Çizgi geçmek üzereyim. Hay bitimi iki saniye kala geçtim. Bas gaza bas bas. Oraya on beş saniyede geçmemiz gerek. Geçemeyeceğiz. Hadi. Abi orada kaza yapılır mı? Bitirdik. Görev üç. Yükselt diyor. Ne yükseltmemizi istiyor? Yükselttim. Kaza bastık yanlışlıkla. Şu eldivenlerden de alalım. Al paramız yok o kadar. Etkinlik açmak için. Sadece kilitleyicince bende. Öyle. Neyi yükseltmemiz gerekiyor? İndirilmiş bir şey olmuyor. Arkadaşlar bu videodan da bu kadar. Görüşmek üzere. Videomuz şu an kısa geliyor. Lütfen yanlış anlamayın. Görüşmek üzere.